İyi günler pikan cevizi severler. Şu anda pikan cevizlerimizin sökümlerini gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de Kaptan Tarım olarak sertifikalı şekilde Mahan, Koçtan, Wichita ve Western grubu ürünleri Tarım Bakanlığı onaylı şekilde üreten tek özel şirketiz arkadaşlar. Pikan cevizin lideri, Türkiye'deki 50 bin adet üretimi yapan, gerçekten başarılı olan bu firmamız Kaptan Tarım. Bakın şu şekilde yeni aşılar bunlar, taze aşılar, hepsi yaprağını yeni döktü. Bakın aşılı bir şekilde sizlere ürünlerimizi gönderiyoruz. Kılcal damarlara bir bakın arkadaşlar. Ağacın boyu şu anda 60-70 santimetre boyunda ve kılcal damarları çok yoğun çıkmış. Bu ürünleri bizi Kaptan Tarım'dan sertifikalı, Tarım Bakanlığı onaylı, kontroller dahilinde hastalıktan ari alabilecek olduğunuz Türkiye'deki tek özel şirket Kaptan Tarım'dır arkadaşlar. Fidanlarınızı lütfen aşılı olarak alın ve Kaptan Tarım gibi işinin ehli firmalardan alın. Hepinize teşekkür ederiz. Pikan cevizi severler.